Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden Düzce için yoğun kar yağışı uyarısı yapıldı. Uyarının ardından yollarda olumsuzluk yaşanmaması için bölge trafik ekipleri kış lastiği denetimlerine başladı. Düzce gişeler ve Bolu Dağı girişinde kar yağışı öncesinde yapılan kış lastiği denetimlerinde kış lastiği takması zorunlu olan hafif ticari araç, kamyonet, kamyon, tır ve otobüslerde lastik kontrolü yapıldı.
Takografına bak, kar lastiği yorumumuz var. Takografta kar lastiği kontrolü yapacağız. Tamam, diş derinliği uygun. Lastik MAKS. Tamam, uygun komiserim.
Anlaşıldı efendim. Hacı Musa Mahallesi 1417 Sokak, No 15 ana 30.
311 aracın denetlendiği uygulamada tüm araçların kış lastiği takması dikkat çekti. Ekipler kar yağışı sonrasında herhangi bir sorun yaşanmaması için denetimlerini sürdürecek.
Tamam, lastik güzel, uygun. Bir de takografını kontrol edelim. Ehliyetini ver, takografına bas, bir de kar lastiği kontrolü yapacağız. Ondan sonra devam edebiliriz. Takografını hazırlayın, biz lastiği kontrol edelim. Tamam, şimdi burada. Tamam, uygun.